Arkadaşlar bu videoda bir yerde gizli bir şifre olacak. O şifreyi videonun herhangi bir yerinde verebilirim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Bu şifreyi yorumlara yazan herkese kalp atacağım. İyi seyirler. Evet dostum, evimizi yaptık.
Dostum aynen çok güzel oldu da bir de şu zenginin evine baksana, tamamen elmaslarla kaplı.
Aynen ya, şundaki eve bak. Dostum zengin bir yere gitti değil mi? Şehre gidiyordu en son. Bize yemek falan vermişti.
Aynen bize ekmek verip gitti.
Bu fırsat olabilir. Zenginin evinde kesinlikle o elmasları sakladığı bir yer vardır. Onda daha fazla elmas olduğuna eminim. Evine gitmeye ne dersin?
Zengin evine bakalım zaten evinde değil.
Zaten evde değil, bir evine gidelim onun. Gel.
Gel gidelim.
Haydi. İnşallah biz giderken bakarken gelmez o da şehirden.
Gelmez bence ya. Önce üst kata bakalım.
Hadi bakalım.
Belki yatağın yanında bir şeyler saklıyordur.
Tamam.
Burada yemek var. Sandığında. Oo.
Sandığında yemek var bir sürü ama bizim amacımız elmas bulmak.
Aldım.
Yemek gerek yok.
Ne yapayım, acıktım.
Tamam. Bakalım.
Burada bir şey var.
Aha bir merdiven.
Gel inelim.
İniyor, bir yere iniyor. Hadi inelim.
Oo. Alperen buralar dolu.
Oha, bulduk.
Her yer dolu.
Koş koş, ben envanterimizi hemen boşaltalım üzerimizdeki şeyleri evimize. Sonra gelip burada
Ben hemen gidiyorum. Ben direkt sandığı götürüyorum.
benim şeyim dolu ya. Envanterim dolu. Bir şey koyamıyorum şu anda. Az bir şey aldım, hemen bunları sandığa koy. Devamında alacağım gelip. Hepsini almasak mı?
Al al, ne olacak? Zaten zengin. Oo.
Aynen, zaten zengin.
Çatı katına koyalım gel.
Dur. Tamam, ben biraz daha almaya gidiyorum.
Ben de.
Koş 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 koş.
Gitmişken önce bir pastasını da yiyeyim, canım çekti.
Haydi.
Oh.
Hey, buraya bunu sen mi koydun?
Hayır. Oh. Aldım hepsini de.
Dostum sandığını kırma da hemen şüphelenmesin ama.
Sandım. Boş ver, giderim. Deposuna hiç bakmadı ya.
Hepsini al. Hepsini aldık be.
Deposuna bakmadı.
Tamam, bence bu kadar yeter mi? Bir ev yapmak için yeter herhalde değil mi?
Yeter yeter. Oh, attım ben sandığa.
Eğer zenginin tüm hazinesi buysa zenginden daha zenginiz şu anda.
Üst Evet.
Ama zengini eve almamamız lazım ki bakmasın bizim sandık.
Saklamamız lazım. Bizim de gizli bir depoya atmamız lazım.
Aynen.
Ama zenginden daha gizli olması lazım. Çünkü o direkt ortaya koymuş.
Dostum sandık bitti evde. O kadar çok şey koyacağımı tahmin etmedim.
Doğru.
Hemen yeni bir sandık yapalım.
Onu da zenginden alalım hadi.
<laughs> Hadi. Zenginden aldığın sandıklar nerede?
Evin çatısında.
Zengini resmen sömürdük. Şu an kendimi suçlu gibi hissediyorum ama buna çok ihtiyacımız var. Zaten zenginde hiçbir şey kalmamış. Onları da mı sökecek?
Oo. Alıyorum hepsini.
Aa, ben boş elle sökemiyorum. Elim çok kazmanla sök.
Allah! Havuzu deldim.
Hey hey, orayı düzelt.
Bari burayı düzeltelim.
Tamam ama
Dur şurayı da kapatayım da artık. Geçit kapansın.
o zaman fark edebilir ama. Hadi çok oyalandık. Zengin gelebilir her an.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Hadi.
Hı.
Kapat kapat kapat.
Aldım. Kapattım geçidi, hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Geçidin ne olduğunu bile hatırlamaz bence.
Elmasları biterse üzerinde tamam.
O zamanı sonra düşünürüz.
Sen hemen şu sandıkları koy. Sandıklara dolduralım. Tamam. Ben doldurdum. Hadi bu elmasları gizli bir yere koyalım. Yaptığımız gizli yere koyalım da zengin bulamasın eve geldiği zaman.
Aynen. O gizli yere çok
Kesinlikle bizden şüphelenecek zaten.
çok uğraştık oraya.
Aynen.
Tamam dostum gel. Bir daha döneriz. Şu gizli yere gidelim mi?
Oo. Envanterim oldu benim. Hadi bakalım.
Buradaki kapıyı açıp şaltere bastığımız an kapılar açılıyor.
Vay.
Ondan sonra kapattığında geri kapanıyor.
Zengin burayı asla tahmin edemez.
Bir dakika şuraya kırsak ya 2 dakika.
Nereyi?
Kırdım ben mesela. Tamam ben aldım.
Aldın mı hepsini?
Hepsini aldım. Sen de şu şeyleri kır.
Tamam.
Şuradaki duvarları kır.
Tamam. Evimiz biraz güzel dursun.
Burada ne yazıyor? Alperen'in odası.
Evet. Yani yaptığımızı bilmesem burada ben bile bulamam. Zengini bulması çok zor.
Yok basıp çıkamam. Mümkün değil.
Hey, beni burada bırakma.
Dur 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 gel.
Oh.
Attım ben hepsini.
Tamam.
Gel. Şu ağaç da yarım kalmış. Götüreyim.
Yenisini dikeriz biz bunun. Daha güzelini.
Tamam. Artık uyuyalım.
Aynen. Artık uyuyalım.
Oraya çok uğraştık, yoruldum artık.
Ben de çok bayağı yoruldum ya.
Aha bir dakika. Alperen ne haber?
Merhaba. Eğer uyku tutmazsa buraya birkaç kez tıklat.
İyi geceler.
Bakarım ben. Hı. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.